Ebu Talha Rasim Köse'nin düdüğüyle karşılaşma başladı. Sulya'nın santrasıyla. Ve dört sezondur devam eden Süper Lig formatında iki şampiyonluğu var. Olya Ovdivçuk çalımını attı. Olya Ovdivçuk ceza alanına girdi. Şutunu çekti. Bomboş kale ve bir sıfır. Erken gelen bir gol. kırk altıncı saniye. Olya Ovdivçuk kazandığı topu kaleye vurmadı. Pas olarak çıkardı ve bomboş kaleye yolladı orada Abidin Sulit. yirmi altı numaralı formasıyla kırk beşinci saniyede A B B Fomget bir sıfır önde. Çok erken gelen bir gol. Abidin'le kazandı. Milika koşuyu gösterdi. Kaleciyle karşı karşıya, offside bayrağı kalkmadı. Bomboş kale ve iki sıfır. iki sıfır oldu. doksan üç numaralı formasıyla Rafa Sudre bekten çıktı. Koşuyu gösterdi. Ara pasında buluştu ve kalecinin yanından, Mihriban'ın yanından çok yumuşak bir dokunuş. Rafaela Sudre dos Santos iki sıfır. Üçüncü gol için yükleniyor A B B Fomget. Milika. Milika aşırttırma pası. Üçüncü gol şansı üstten ve üçüncü gol. Üstten out gibi hissettik ama top ağlarla buluştu. Harika bir gol, harika bir aşırttırma. Gol olup yağıyor A B B Fomget. Arzu Karabulut, milli oyuncumuz Arzu skoru üç sıfır yaptı. Şimdi Başak için Özbebek. Bir ara pas. Pereira kontrol edemedi. A B B Fomget adına gol şansı, ters bir dokunuş. Skor dört sıfır. Orada teması yapamadı A L G savunması. Pereira geç kaldı. Tam çizgi üzerinde. İşte Arzu çok akıllıca davrandı. İki futbolcu arasından pasını gönderdi. Rukiye Canbal kendi kalesine attı. on altıncı dakika skor dört sıfır. Özellikle köşe vuruşlarında oldukça fazla kafa golü var. Şimdi sağ taraftan A B B Fomget içeri doğru bir orta. Arka direkte Olya, bir dokunuş ve beşinci gol. Gol geçerli, offside yok ve beş sıfır A B B Fomget Milika'nın golüyle skoru beş sıfır yaptı. İşte son anda sol tarafta Olya o dokunuşu yaptı. Milika'ya sadece dokunmak kaldı. yirmi numara Milika Mijatovic'in golüyle skor beş sıfır. Çalım denemesi Dorothea. İçeri doğru bir pas. Gelişine bir şut out. Bir anda ceza sahasına doğru atılan hızlı bir pas. Ama şut istenilen seviyede değildi orada Arzu'dan.
Şimdi sağ kanattan bir pas. Koşu yoluna doğru Arzu gördü Olya'yı. Olya'nın vuruşu direkten döndü. Böyle anlar olabiliyor futbolda. Bu da ilginç bir an olarak kayıtlara geçti. otuz altıncı dakikada Olya'nın şutu direkte patladı. Çok güzel düşünmüştü Arzu. Olya yerden değil üstten vurmayı tercih etti. altıncı gol şansı kaçtı. Ceza alanı kalabalık. Geride sadece Rukiye var A L G'de. Dorote geldi. Şutunu çekti, out. Şu anda da Gazi Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi'nde doçent olarak görev yapıyor. Harika bir ara pas. Olya kaleciyle karşı karşıya ikiye bir. Olya gönderdi ama. Olya neler yapıyorsun Olya? İki seferdir daha zorlarını atıp daha kolay pozisyonları harcıyor Olya Ovdivchuk. İşte Mihriban'la karşı karşıya, plasesi out. Daha zor olanı yaptı Olya. Bunu da kaçan pozisyonlara not olarak alıyoruz. Baskı sonuç verdi A B B Fomget'te. Yine kazanıldı top. Bir ara pas. Armisa döndü vurdu kaleci Mihriban. Ama bayrak havada. Ebru ortaladı. Bomboş kaldı. Ama vuruşu iyi değil. Uzaklaştırıyor A L G savunması. Şimdi Armisa araya girmeye çalıştı. Top hala Fomget'te. Ya üzerine bir şut kaleci Mihriban. Dönen pozisyon ve gol altı sıfır. Kaleci Mihriban sektirdi. Ve altı sıfır oluyor. Libo Şimatko kalbini gönderdi. Golünü attı. Sevincini yaptı. İkinci yarıda oyuna dahil oldu. Skoru altı sıfır yaptı Libo Şimatko. Kaleci Mihriban adına talihsiz bir an. İşte pozisyon tekrarı. Mihriban'dan seken topu iyi takip etti Şimatko ve gol hanesine adını yazdırdı. Armisa. Ara pası harika. Yedinci gol fırsatı Olya gönderdi, yedi sıfır. Armisa Kuç'un asisti. Olya Ovdivchuk'un golü, dakikalar altmış. Gol olup yağmaya devam ediyor A B B Fomget. Olya kendisinin ilk golünü kaydediyor bugün. Armisa'nın asisti, Olya'nın golü. Asist yapmıştı Olya maçın başında. Gol de atıyor. Böylelikle golü de asisti de yapmış oldu Olya Ovdivchuk. Başak pasını çıkardı. Armisa kontrol. Takım arkadaşlarını aradı Armisa. Gördü kaleyi, şutunu çekti üstten. Out Armisa Kuç.
Savunma uzaklaştırdı. Tam da uzaklaştıramadı. Bir şut imkanı Mihriban uzandı. Dönen pozisyon. Armisa kaleciyi yatırdı. Pasını çıkardı. Bir şut imkanı az farkla. sekizinci gol kaçtı A B B Fomget'te. İşte savunmanın azizliği. Kaleci Mihriban kurtarışı yaptı, daha sonra Armisa ile karşı karşıyaydı. Armisa kaleciyi yatırmıştı. Orada Ana Diaz pas istiyordu. Bir şut imkanı yakaladı Fomget ama out'a çıkmıştı top. Şimdi serbest vuruş kullanıldı. Pereira ortaladı. Direkt kaleye doğru Selda ve gol! Top ağlarda. Pereira ortaladı. Selda yükseldi. Üst direkten sekti top. Şanssız bir an Selda için Pereira akıllıca davrandı. Direkt ortaladı. Skor yedi bir. Ebru Şahin güzel bir çalım. Emine orta alana doğru Başak'ı gördü. Başak. Başak için Özbebek ara pası. Bir gol fırsatı daha Armisa. Bomboş kale ve sekiz bir. Bu ikili yine yaptı yapacağını. Olya'nın asisti. Armisa Kuç bomboş kale ve seksen birinci dakika skor sekiz bir oldu. Fomget'e haftalar sonra forma giydi. İkinci yarıda oyuna dahil olmuştu ve boş kaleye topu yolluyor Armisa Kuç. A B B Fomget sekiz, A L G Spor bir. doksan artı ikiyi de tamamladık karşılaşmada. Taç A L G'nin dediğimiz anda karşılaşma bitiyor. Karşılaşmanın hakemi Ebu Talha Rasim Köse son düdüğü çaldı.